Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Ben Deniz Gazeteci Necmi İnce. Evet, İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ile ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Ve herkesin merakla beklediği 31 Mart mahalli idareler yerel seçimleri bitti. Öncelikle tüm belediye başkanlarına, büyükşehir, il, ilçe belediye başkanlarına, ülkemize bu sonuçlar belediye başkanlarına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hayırlı işler yapmayı belediye başkanları, meclis üyeleri ve tüm siyasetçiler bu kapsamda vatana millete hizmet etme fırsatı bulurlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet, bugün neleri konuşacağız? Bugün tabii Türkiye genelinde AK Parti ilk kez neden seçimi kaybetti? 22 yıl aradan sonra ikinci parti oldu. Oy kayıpları ve Bursa ile ilgili 47 yıl aradan sonra Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı Nilüfer'de Gülümseyin sloganıyla 20 yıllık belediye başkanlığını Bursa Büyükşehir'le devam ettiren Mustafa Bozbey'i konuşacağız ve AK Parti Bursa'da neden kaybetti? Bunları analiz edeceğiz sevgili izleyiciler. Yine bilgi dolu, dop dolu bir programla sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Evet, AK Parti bundan öncesiyle alakalı da yerel seçimlerde toplumsal beklentiler vardı ve toplumsal beklentilerin ivedilikle çıkması gerektiğini söyledik. Defaatlerce söyledik ama tabiri caizse kimse bizi dinlemedi ki. İstanbul'da, Ankara'daki gazeteciler de AK Parti Genel Merkezi'nde, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne toplumsal beklentiler neydi? Kısaca açıklamak gerekirse emekliye zam, 15 milyon emekli biliyorsunuz, memura 8 bin lira zam seyyanen verildi ama emekliye seyyanen zam artışı yapılmadı ve 10.000 TL'de kalan emekliler ki isyan ettiler. Madem öyle sandıkta hesaplaşacağız dediler. Kime dediler? Cumhur İttifakı'na, ki burada parantezi açalım. Yeniden Refah Partisi bununla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mehmet Altınöz'ü geri çekebiliriz bu adayı. Şayet Cumhurbaşkanı başta Gazze ile ilgili ticareti keserse ve emekliye 20 bin lira maaş verirse diye bir beyanatı oldu ama Cumhurbaşkanı tabiri caizse bu teklifi görmezden geldi ve sonuçta İstanbul, Ankara, Bursa ve birçok büyük şehri tarihinde ilk kez AK Parti Cumhur İttifakı kaybetmiş oldu sevgili izleyiciler ve bir anlamda şu anda bu talepler, istekler yapılmazsa AK Parti'de Anavatan Partisi'nde olduğu gibi çöküş dönemi mi başlayacak? Bir de şöyle bir parantezi açalım sevgili izleyiciler. Yani AK Parti'de şu anda gelinen süreç itibariyle bir önceki seçimlerde 2023 yılında Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan 27 milyon oy aldı.
Cumhur İttifakı bu anlamda 27 milyon oy aldı ve önümüzdeki geçmiş günlerde 31 Mart Pazar günü yapılan mahalli idareler yerel seçimlerinde ise ikinci parti olarak 16 milyon oy aldı. AK Parti bu anlamda ve Cumhur İttifakı ciddi bir çöküşün başlangıcı bu soruları soruluyor. Ve şunu da aktaralım. Cumhuriyet Halk Partisi, tabi burada bir parantezde yeni genel başkan ki bundan önce eleştirdik. Belediye başkanlarının seçilmesiyle ilgili bununla alakalı ön seçimin olmayışından dolayı bazı belediye başkanlarının sona doğru açıklamalarından dolayı eleştiriler olsa da sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne millet rey verme tercihinde bulundu ve oy verdiler ki bu anlamda açık açık ben de şu anda seçim bittiği için söyleyebiliriz. Ben de ilk kez Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı noktasında Mustafa Bozbey'e oy verdim. Onun gerekçelerini açıklayacağım biraz sonra. Ama Türkiye genelinde AK Parti'de 10 milyon oy kaybı var. Çok ciddi bir rakam sevgili izleyiciler. Yani bugün başka bir siyasi parti gelse 11 milyon alsa şu anda hükümette çok etkin bir noktada bulunabilen bir parti olurdu. 11 milyon oy alabilecek bir siyasi parti ve 11 milyon oyu kaybetti ki bunun da envarileri var. Dediğimiz gibi emekliler bununla ilgili tepkisini göster. Taşerona kadro, staj, çıraklık mağdurları, ücretli öğretmenler, denklik mağdurları, af bekleyen milyonlarca insan, imar yasasına takılanlar, yani Bağkur prim eşitlemesini bekleyen vatandaşlarımız dedi ki madem bizim konularımız, sıkıntılarımız, sorunları çözmüyorsunuz, biz de sizle sandıkta hesaplaşacağız dediler ve sandıkta Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdiler. Muhafazakar, mütedeyyin, liberal, demokrat her kim varsa Cumhuriyet Halk Partisi'ne bununla ilgili ciddi bir oy patlaması oldu diyebiliriz ki bu seçimin bir anlamda kazanan partisi anlamında da başta tabii ki Yeniden Refah Partisi geliyor ve bu da ikinci kez girdiği seçimlerinde yaklaşık 3 milyon oy aldı. Bundan sonraki genel ve yerel seçimlerde Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan ve ekibi ve teşkilatları bu anlamda tabii ki ciddi adaylar ve halkta karşılığı olan adaylar ki başta Yozgat ve Şanlıurfa Büyükşehir'i alması da rüştünü ispatlamış oldu. Bu anlamda da bizler de Yeniden Refah Partisi'ni ve aldığı belediyeleri 40'a yakın ilçe ve 25 beldeyi de aldığını hatırlatalım sevgili izleyiciler. Tebrik ediyoruz. Evet, Bu sosyal beklentiler yapılmadı ve Cumhurbaşkanı emekliye zam noktasında seyyanen zamı da açıklamadı ve Türkiye genelinde ciddi bir çöküş dönemi başlamış oldu sevgili izleyiciler ki yine bunun sebepleri neydi? İşte sosyal beklentiler var. Gazze ile ticaret ki Yeniden Refah Partisi buradan çok yüksek dozda hakikaten eleştiriler yaptı. Kamuoyunda karşılık buldu sevgili izleyiciler. Ama Cumhur İttifakı bunu görmezden geldi ki başta MÜSİAD'ın iş adamlarının Gazze'de demir çelik işleri başta olmak üzere diğer altyapı sektörüyle ilgili ticaretin yapılması, gemilerin gitmesi, konteynerların gitmesinden dolayı da çok ciddi sert tepkiler gündeme geldi ki neden Filistin'de orada çocuklarımız, kadınlarımız, dedelerimiz, ninelerimiz yani gıda bulamamaktan, açlıktan ölen çocuklarımız var. Orada bir soykırım yapılıyor İsrail tarafından. Tüm dünya bunu boykot ediyor. Biz de boykot etmemiz lazım. Gerekirse İncirlik üstünü kapatmamız lazım. Ticareti askıya almamız lazım. Gerekirse oradaki büyükelçimizi kapatmamız lazım. Ama bunların hiçbiri olmadı. Ve vatandaş dedi ki biz size kırmızı kart gösteriyoruz. Ve bu yerel seçimlerde genel seçim gibi Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a tepkimizi gösterdik. Ve AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu sonuçlar sonrasında gecenin geç saatlerinde balkon konuşması yaptı ama ondan önceki yüz binler, milyonlar AK Parti Genel Merkezi'nin önünde yoktu. Toplasınız 20-30 bin, 40 bin, 50 bin kişiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seslendi ve seçimden gerekli dersi aldığını söyledi. Hakikaten aldı mı? Tabii dün akşam itibariyle iki gündür bizler de hem Ankara hem Bursa ile ilgili gerekli görüşmelerimizi yaptığımızda AK Parti MKYK'da ve MYK'da ciddi değişikliğin olacağı, kabinenin revize edileceği ve yarıdan fazla bakanın değişileceği söyleniyor sevgili izleyiciler. Bu dipnotları iletelim ki AK Parti Genel Merkezi değişmediği müddetçe ki bir lobicilik var. Bursa'da bu lobiciliğin aslında bir anlamda sonucunda AK Parti Bursa'da da sınıfta kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Bursa'yı elinde tepsiyle vermiş oldu sevgili izleyiciler ki bunun baş mimarları AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala, işte yine AK Parti eski bakanı şimdiki Bursa Milletvekili Mustafa Varank ve AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan ve ilçe başkanlarının olduğunu söyleyelim. Tabii bu kaybetme Türkiye genelinde AK Parti'nin kaybetmesinin bir başka nedeni de kibir ve yerel yönetici halktan uzak yaşantısı ve halkın dertliyle dertlenmemesi. Ki halk bu noktada da kırmızı noktasında kartını gösterdiğini söyleyebiliriz ki yine sığınmacılar noktasında da yine deprem hazırlık noktasında da İl ilçelerle ilgili Türkiye genelinde katma değer üreten projeleri yapılmadı ve iktidar partisinin öncelikle zenginlerden ve bununla alakalı da hali vakti yerinde olan insanların, kişilerin, müteahhitlerin işlerinin çözüldüğü, bununla ilgili emsal artışları, kat ittifaklarının verilmesinden dolayı da tepkilerin olduğunu söyleyelim ki bu da hem liyakat hem yerel yöneticilerin bununla ilgili yaptıkları tavırlardan dolayı ki faiz artışı da tabii ülkede çok ciddi sıkıntılardan, enflasyonun yükselmesi de yani bir aldığınız ürünü 3 gün sonra alamıyorsunuz aynı fiyata. Vatandaş bu yerel seçimde genel seçim gibi tepkisini gösterdi sevgili izleyiciler. Sonuç ne oldu? AK Parti kaybetti. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ilk kez Türkiye'de birçok ili almış oldu sevgili izleyiciler ki AK Parti büyük bir sükût hayal yaşamış oldu bu kapsamda diyebiliriz. Tabii bundan sonra ne olacak? Bu halkın sosyal beklentiler yapılacak mı? Yasalar çıkacak mı? Bu gidişat tersine döner mi? Yani insan sağlığı gibi, sağlığınızı kaybettiğiniz zaman bir daha toparlamanız çok zor oluyor. Eskisi gibi dönemiyorsunuz sevgili izleyiciler. Bunu da aktarmış olalım. Gelelim Bursa'ya. Ve biz aylardır, yıllardır AK Parti Bursa'da ciddi sıkıntılar var dedik. Ve tarihinin en başarısız belediye başkanı AK Parti Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı ve Başkanı Ali Nur Aktaş'ın yani geçmişiyle, özel hayatıyla, yolsuzluklarıyla, en son Buski'deki milyonlarca liralık 400 milyonluk yolsuz gündeme gelişi ki biz bundan önce 2020 yılında yazılar yazdık. Sonrasında ki bizimle ilgili de yazdığımız yazılardan dolayı bizi suçsuz yere cezaevine gönderdi kamu gücünü kullanarak ve burada yine Basın Halkla İlişkiler Başkanı Ahmet Bayhan o dönemde şahit olarak dinlenildiği ve ifade verdiği o davada bizler beraat ettik ki bu noktada da düşünün ki bizler bu noktada gazeteci olarak işimizi yapıyoruz ve bize iftira atılarak cezaevinde 25 gün kaldık ki 70 yaşındaki annemizi babamızı bu anlamda biz değil ama başkaları üzdü. İşte koltuklar kimseye kalmıyor sevgili izleyiciler ki Bursa'da da totalde de herkesin bir derdi sıkıntısı vardı. Yani Başkan Aktaş makamına gelen kişiyi randevu bile alamayışı, işte gelen kişileri gidin kardeşim ben çözmüyorum deyişi, bir başka birisine gidin kardeşim beni şikayet edişi, deyişi. Tabii ki balık baştan kokuyor. İl Başkanı Davut Gürkan da iyi bir sanayici olabilir ama siyasetçi değildi ki yerel seçimler öncesinde İl yönetiminin yarısı istifa etti. İlçelerden 6 tane ilçe Bursa tarihinde iktidar partisi ilk kez istifa etmişti sevgili izleyiciler ki bu da basiretsizliğini, çapsızlığını gösteriyordu AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan. Ve toplu bir çöküş oldu Bursa'da. Ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi bir büyük şehir Bursa'da ve 6 tane ilçeyi almış oldu ve başta Osman Gazi ki 40 ilden 45 ilden daha büyük olan Osman Gazi Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi, bundan önce Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili yapan Erkan Aydın Dağder Başkanlığı'nda yapmıştı. Başarılı bir isim ve şu anda Osman Gazi'de tarih yazmak için Osman Gazi Belediye Başkanı oldu. Tebrik ediyoruz meclis üyelerini de sevgili izleyiciler ki yine Nilüfer, Gemlik, Mustafa Kemal Paşa, Mudanya ve Harmancık ilçelerinde bu kapsamda Cumhuriyet Halk Partisi Bursa'da belediyeleri kazandı ki AK Parti ise Büyükşehir ve Osman Gazi kaybından sonra büyük bir darbe aldı ve Yıldırım, Gürsu, Kestel, İznik, Orhan Gazi, Orhaneli, Kestel, İnegöl ve Büyükorhan ilçelerini alarak bir anlamda artık azınlık konumuna düşmüş oldu ki İyi Parti'de de iki ilçe, şehir ve Karacabey ilçelerinde İyi Parti destan yazdı. İlk kez İyi Parti bu kapsamda Bursa'da belediyesi yerelde olmuş oldu. Bunları da tebrik ediyoruz sevgili izleyiciler. Peki bu süreçle ilgili bizler yıllardır uyardık. AK Parti Genel Merkezi'ni, Cumhurbaşkanı'nı, Cumhurbaşkanı Külliyesi'ni dedi ki Bursa'da sıkıntı var. Açık ara bir Bursa'da kayıp yaşayacaksınız ve bu kapsamda da dediklerimiz oldu ki il ilçelerle ilgili halkın beklentilerini karşılayamadığı için ki bir de biliyorsunuz Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın besleme tetikçi gazetecileri var. Onları da ilerleyen günlerde tabii artık sistem döndü. Kimler nereden ne kadar nemalanıyormuş bunları belgeleriyle bilgileriyle tüm Bursa kamuoyunu Türkiye'ye açıklayacağız. Öyle kurtuluş yok. Film yeni başlıyor. Ve ben rey kullanırken de bununla ilgili sosyal medyada da paylaştım. Neden Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Bozbey'e verdiğimle alakalı Bursa iyi yönetilmedi. Bursa'da hizipçilik yapıldı. Bursa'da adamcılık yapıldı. Ve düşünün, ben sade bir vatandaş, annesi okuma yazma bilmeyen bir annenin evladı olarak başımıza gelmeyen kalmadı sevgili izleyiciler. 40 yaşından sonra yüksek lisans yaptık, hukukçu olduk ve şimdi bundan sonra da hem gazeteci hem hukukçu olarak Bursa'da kim Beytülmal'ın parasını usulsüzlük yaparak çaldıysa, çırptıysa bunları hem hukuken takipçisi olacağız hem de gazetemizde afiş afiş kamuoyuna açıklayacağız sevgili izleyiciler. Film yeni başlıyor. Bunları şimdiden söyleyelim. Ve bu kapsamda da ben başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olan Mustafa Bozbey'e, ekibine, basın ekibine başta olmak üzere tüm meclis üyelerine tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Tabii Bursa'da Bursa yereliyle ilgili vatandaş o kadar çok tepkiliydi ki yani yaklaşık 400 bine yakın bir seçmen sandığa gitmedi. Tabii bu tepkiler de neden kaynaklanıyor? Bursa iyi yönetilmediği için ve yönetilmemesinin Cezası da sandıkta halk kesmiş oldu sevgili izleyiciler. Ki bizler yani Bursa'da ben hem gazeteci olarak hem haber sitelerimizde, gazetelerimizde doğruları yazdık. Bundan sonra da kim yanlış yapıyorsa öncesinde uyararak, bakın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ve ekibi kamu gücünü kullanarak biz 7 yıldır 5 kuruş para almadık. Bunu açık açık söylüyorum. Ve bu kapsamda ben dahil olmak üzere burada çalışan arkadaşlarımızın basın burlaş kartlarını bile vermediler. Hizipçilik yaptılar. Ve bununla ilgili mağdur etmek için ellerinden geleni ardına koymadılar. Ama ne oldu? Vela galibe illallah. Mutlak zafer Allah'ındır. O koltuklar size de kalmadı Aktaş. O koltuklar size de kalmadı Ahmet Bayhan ve ekibi ve Ulaş Hakan ve Abdülkerim Baştürk. Ve bizler bu yapılan yanlışları da kamuoyuna dönem dönem bundan önceki konularla ilgili de başta BUSKİ olmak üzere kamuoyunda gündeme getireceğiz. Ki yine BUSKİ ile ilgili de şikayetler, sıkıntılar geliyor. Bunları da sosyal medyada ve köşe yazılarımızda gündeme getireceğiz. Efendim bugünlük aktaracaklarımız şimdilik bunlar. Bir başka programda yine İnce Bakış farkıyla sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler efendim.